Merhaba arkadaşlar, ıspanak sever misiniz? Ben her çeşit yeşilliğe bayılırım. Ama hoşlanmadığım bir yeri var, o da temizlemesi. Özellikle köyden olunca böyle daha kumlu, öcülü bücülü olabiliyor. Ama tabii ki olabildiğince organik tüketmek tercihimizdir. Şimdi size ıspanağınızı nasıl kolayca temizleyebileceğinizi göstereceğim. Eskiden otuz dakikalığına sirkeli suda bekletmenin yeterli olduğunu düşünüyordum. Ama arkadaşım köpek tenyasına yakalanınca bunun hiç yeterli olmadığını anladım. Biz ıspanağı çiğ tüketmeyi daha çok sevdiğimiz için temizliğine daha da çok özen gösteriyorum. Neden derseniz çünkü ısı işlem görürken bazı şeyler yani pişmiş olabiliyor. Gene de pişmiş de tüketseniz bile gene de temizliğine çok özen göstermeniz gerekiyor. Şimdi sizinle paylaşacak olduğum yöntem aslında çok kolay ve bana göre, sadece bana göre değil tabii ki, dünyada birçok insana göre gerçekten garantili sonuçlar, temizlenmiş sonuçları verebiliyor. Şimdi ben bir tane burada kofa hazırladım. İçine su koydum. Başka kabım yok da onun için kovanın içine yapacağım. Çünkü ıspanaklarım da bayağı epey var. Başka bir kaba da su hazırladım. Ona da maydanozlarımı ıslatacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bizim Forever'ın inanılmaz güzel bir ürünü var. Forever Aloe M P D diye tanımlanan çift yoğun diyeceğim. Emin değilim, öyle mi demem gerekiyor. Dvoyno konsantriran <laughs> desem işte çok yoğun. Onun için çok yoğun bir ürün. Aloe vera, aloe veralı. Ve bakın şu kadarcık. Bir damlacık. Gördüğünüz gibi ben bu ıspanakları ıslatacak olduğum suyun içine karıştırıyorum. Aa, vaktiniz ne kadar olursa ona göre tutun diyeceğim. Ama en az otuz dakika bekletmeniz tercihtir. Ve bakın yine bir damlacık var yok arası. Tamamen gerçekten bir damlacık. Şimdi de marulları koyacak olduğum suya karıştırıyorum.
Ondan sonra yapmanız gereken kalanını ben böyle alması kolay olsun diye kapağına koymuştum. Ve şimdi kapağını, kalanlarını geri çevirdim. Şimdi sıra ıspanaklarımızda. Bakın. Ben önce bir ön sudan geçirdim çünkü çok fazla kumluydu. Son günlerdeki fırtına ve yağmurlardan dolayı. Eğer sizinkileri de öyle çok fazla kumluysa önce bir ön yıkamadan geçirebilirsiniz. Böyle güzelce bastırıyorum ki hepsi, hepsi sığsın kovanın içine. Tabii biraz daha su ilave etmem gerekecek. Dediğim gibi otuz dakika en az bekletin ve sonra bol suyla durulamanız. Hatta evet, bazı böcüleri temizleyememişim. Onlar şimdi hepsi suyun üzerine ayrılıverecek. Bu enzim üzerine üretilmiş, aloe vera'nın içerdiği enzimler üzerine üretilmiş bir ürün. Biraz daha su ilave ediyorum. Ha diyeceksiniz ki daha e, M P D'den ilave etmeme gerek var mı? Yok, hayır, gerek yok. O koyduğumuz bir damlacık bize yeterli. Aa, buraya şimdi üzerine bunun bir tane tabak böyle koyacağım ki ıspanaklar altta dursun, suyun altında dursun ve pislikler de suyun üzerine çıkabilsin. Dediğim gibi ondan sonra bol suyla durulamanız yeterli. Buraya da maydanoz ayırdım. Hatta yeşil soğanlarımı bile koyuyorum. Evet, marul yapraklarımızı da koyuyoruz. Tabii buraya da bunların üzerine de bir tane tabak koyacağım. Ki dediğim gibi yapraklar altta kalsın. Suyun tamamen altında kalabilsin. Ve pislikler üzeri çıkabilsin. Böylece rahatlıkla ıspanaklarımızı, marullarımızı, tüm yeşilliklerimizi tüketebiliyoruz. Bunları buradan çıkardıktan sonra suları dökmeden önce ne yapıyoruz? Tabii ki Bu o güzel M P D'li suyun içine ne yapıyoruz? Elmalarımızı, limon, portakal ne varsa ne tüketiyorsunuz, onları da o suyun içinde bekletebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki uzun, uzun süre dayanıklı olması için üzerlerine parafin denilen bir şeyler sürülüyor. Sadece onunla da kalmıyorlar, bir sürü şeyler sürülüyor. Ve biz o pislikleri tüketmememiz için önce meyvelerimizi de sebzelerimizi de güzelce temizlersek sıkıntı yaşamayız. Bu dönemde, böyle bir dönemlerde de özellikle daha çok dikkatli olursak bizim için daha kolay olur. Sağlığımızı korumamız daha kolay olur. Şimdilik bu kadar. İleriki günlerde paylaşacak olduğum, paylaşmak istediğim başka şeyler var. Kurt adam beslenme şeklini deneyen var mı aranızda? Çok merak ediyorum. Ben uyguladığım zaman kendimi çok güzel hissediyorum. Ay, dolunay ve yeni ayla ilgili bir beslenme şekli. Çok güzel sonuçlar veriyor. Tabii bunun, bunlardan sonra da ay gününe göre uygulanan bir program var ve dokuz günde bir beden küçülebiliyorsunuz. Sadece dokuz günde tam bir beden küçülme garantisi. Nasıl? Denemek ister misiniz? Eğer ki denemek isteyen varsa izlemeye devam edin. Sizlerle bu sırrı paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.